O zaman Team Noah.
Buradan Amouranth'a gelsin bu şarkımız. Sercan çevirsin.
This is for you, Amouranth. This song's for you.
Go.
From kendine.
Şimdi başkalarında elleri, dudaklarını kimler öpüyor?
Bunu Amouranth'a söyledi bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Amouranth'tan bahsediyordu. Amouranth geldiği an bunu çalmaya başladı kendisi. Niye ben de anlamadım.
Ama açım.
Yeah. Okay.
Açım. Nice to meet you.
Olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Twitch'i sizler güzel sen değil hale getirdiniz.
Senin memeler lens mi?
Benim rüyalar ya, benim rüyalar aga şu an. Ne oluyor ya? Sen hep böyle kaldı, Amouranth niye dans ediyor abi? Ne yaşanıyor şu an abi?
Çok oldu kadın.
Aha!
Hayır hayır oru.
Yes! Aa!
Ablayı ağlama artık. İşte bu. Şimdi direkt mi dönüyor, abla mı dönüyor ben?
Direkt dönüyor.
Direkt
Moda girmiş
Direkt mi dönüyor, abla mı dönüyor?
Çavuş tokatlamadan böyle bir şeye girdim.
Abicim.
Aynen öyle.
Oğlum bu bütün kesitler Amouranth olmuş lan bir yayına geldi diye. İyi PR ha.
Oğlum.
Ne?
Yo yo bir şey yok, tamam.
<laughs> İçine attı amına. Oğuz lan ha. Boş ver.
Videonun olayı zaten. Videonun olayı zaten o.
Ha garip bir Amouranth olayı. Hayır oğlum bütün hepsi Amouranth'la gidiyor olamaz. Gitmiyor oğlum işte, Allah Allah. Oğlum sen...
Ne oluyor ya? Sen hep böyle kaldı, Amouranth niye dans
Yapar musun? Nöbet. Nöbet. Bir kişi konuşacak. Diğer herkes nöbet yaparken o bir kişi hemen patlatacaklar. Ondan sonra geri gelecekler.
Patlatacaklar mı?
Cycle.
Patla. Patla.
Bir suçumuz olmayan bir ortamın içerisinde kaldık. Kız kendi geldi, Valorant öğrenmek istiyorum dedi. İnsanlık yapalım, Türkiye'mizi tanıtalım, misafir edelim dedik bir oyun. Anamızı s**ti yetmedi. Şurada 2 dakika kaya olmuşuz. Yine anamızı s**ti, ne olmamızı istiyor ya?
O kendine müzisyen, Allah kurtarsın seni. Yuh. Yaptığınız hareketlere bak. Kim kurtaracak lan sizi?
Aa ölü pikselim mi var benim? Chat şurada siyah nokta var mı lan sizde? <gasps> Hayır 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 hayır, bu gerçek olamaz. Oğlum bu siyah nokta niye var amına koyayım? Ha, ben koymuşum tamam.
Ya baba bunu, sen aptal mısın?
Ya.
Ayak yalayabilirim.
İnsan makineyim.
Bunu ne yapmış? Hıyar gitmiş ampule takmış amına koyayım. Öyle şey olur mu ya? Sök bakayım şunu. Ucuna da amına koyayım, harbiden çarpıldım bu arada.
Canım Valorant çekmedi de değil ha.
Ya oynayalım ya akşama doğru.
Hanım var. Adı ne hanımın?
Hanımın adı Kadriye. Haluk ne gülüyorsun? Bak vallahi seni gerçekten dava edeceğim bu sefer.
Eşinin adını söylemişsin Mehmet.
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını.
Oğlum bir de bu neyin yayını lan?
Nimpea.
Nimpea'nın yayını kadar arayın.
<laughs> Bir dakika, ne alaka?
Kadriye'ymiş eşinin adı.
Kadriye.
Of deme öyle.
Haluk.
Haluk senin ben ananı avradını. Ananı sıkma benim bu.
3 yıldır sevgilim yok diyen erkek.
Ama ne söyledin ya? Bak benim için şey şöyle bak.
Geçmiş olsun. Kellik yakında başlar.
Bak açılıyor, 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 dur. Ben senin bildiğin chamberlara benzemem.
Efe abi neresi şarkısından bir kuple okudum be. Ya ne alaka kanka, ben şu an benim derdim başımı aşmış, hedefim elimde bekledim yerimde <laughs> diye giriyormuşum şimdi. Dur.
Geldi orta, geldi orta. Ver onu, ver onu, ver onu.
Bu oyun ne lan? Bunu oynayalım.
Bu yemek yapma oyunu ya. Yapalım beraber.
Bunu bir oynayalım ya.
Hadi lan anı. Kanka. Kanka bir şey söyleyeceğim. Tamam, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Yarrak. Kanka devam mı?
Devam mı ya? Geldi hadi. Pizza yapacağız bu sefer de.
Aa, pizza mı iyidir bak. Pizza hazır. Pizza hazır. Yeni pizza hazır. Pizza geldi.
Pizza adam ne
Aldım, aldım, aldım. Yapayım mı pizza?
Vallahi diyorum sen çok güzel bir annesin. Ben senin annen olsam ben lafını ederdim sürekli.
Bebeğim sana değer, senin bir gülüşün yeter onlar ne.
Canım anam neredesin?
Helal be Ferit. Bravo be abi. Bak inandım zaten abi.
Özür dilerim.
Umarım profesöre kamera değildir.
Aa dur lan, mağara var amına koyayım. Aha.
Telefonunu çıkar bakayım.
Türkiye'nin ekonomisi çok çok. Bütün dünya Türkiye'nin ekonomisine
Yürüyorsun. Bir tanesi çıkıyor böyle. Amına koydum gel lan buraya. Vatan hayır. Ondan sonra o şey başlıyor. Vay sen şöyle misin? Vay sen böyle misin?
Hayır, nasıl vuramadı lan?
Bir bakışımla bile. Oğlum ne yaptı kanka? Ebo'ya ne yaptı? Raporladı.
Resle lan o sayfayı.
Restliyorum lan.
Resle.
Restliyorum sayfayı.
Resle hadi.
Çok korktuk oğlum. Kitle olarak elimiz ayağımız titriyor. Ne yapacağız şimdi amına?
Ya gülme bak, gerçekten küstüm ve sinirlendim.
Mert, kurabilir misin sen böyle bir şey yapsak?
Ben bu oyuna ilk defa girdim. Masam daha iyi olur.
Tamam, çık bir daha gir o zaman. Ben bir şaka bağımlısıyım.
Şerif Barış aldım.
Hey, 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 take this, take this, take this spike man. Defuse the fucking spike man.
Lan götün olur.
Gece Prime ile 10. ayını kutlamış. Oh shit, here we go again.
Benimki AD hemen İngilizcesi.
Bir insan yılda ortalama kaç kez nefes alır?
Bir insan ortalama yılda kaç kez nefes alır?
Saymaya mı başladı şimdi bu da?
200 bin kanka. Ben 200 bin.
Bir yıl sonra ben size döneceğim.
Bana bunlarla gel götünü.
Aa.
Oo.
Oo.
Yılda ortalama 5 milyon kez nefes alır.
Hile, hile kesin hile.
Ne? Ha, iyiyim ha.
Yalan yedim. Yalan yedim. Cayır cayır yalan yedim.
Amına kodum.
Lan ne oluyor koyayım? İyiyim. Hadi bunları paylaş. Eren.
Ya Satürn enerjisi mahvediyor.
Aga sen kimsin amına?
Hiçbir işe yaramadı, hiçbir işe de yaramayacak dediğin kişiye ver çakma.
Ahmet Asmış.
Ah be.
Bazı olaylar çok ciddiye bindiği için, çünkü ben bazı şeyleri hani goy goya vurduğumuzu veya bazı insanların goy goya vurduğunu anlıyorum. Bunu söylememiz gerekiyor.
Baba sen çıksana dışarı.
Gölgem olur amına.
Hocam.
Yaşlandı lan.
Oo. Headshot attı amına koyayım.
Bu arada bu yayında evet biraz Çağatay'a çok yüklendiler.
Onu sikiyor.
Aga.
Aga bir dakika.
25 alsana abi. 25 al 25.
Bir dakika harbi.
Sen olsan sana böyle bir şey yapıyorum. Yayında beni döversin oğlum.
Ulti yiyor. Geliyor. Onu satayım. Tam alnının çatına bak tak diye.
Yalnız bakışa bak, öldürecek, öldürecek.
Aa nerede biz de keskin eş.
Arkadaşlar yarenimizin manitası Enes.
Vay be.
Kendisini.
Hangi ilahi alacağız Enes?
Harbiden ye evet.
Gerçek oldu.
Sen de üzülme artık.
Ne yaptın az önce?
Ya?
Oğlum.
O senin yengen.
Sen biliyorsun az çok.
Şey çağırın. Cenaze Burak'ı çağırın. Lan yap.
Cenaze Burak.
Cenaze bırak kim oğlum?
Çağatay abi söyle.
Ben kalkamam.
Adam öldü amına koyayım.
Bana yalan söylediler.
Oy.
Kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler.
İyi yükseldi lan.
Aman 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 aman.
Kaderden bahsetmediler.
Kimindi bu şarkı? Sertab Erener. Attım. Attım. Bana. <laughs> Şarkı değil mi? Bana yalan söylediler.
Ben de ses kısık bu arada, şarkı mı söylüyordu?
Ajda Pekkan kardeşim. Ajda Pekkan yazıyor. Ben anlamadım. Ajda Pekkan herhalde.
Bu
Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay. Allah'ım YouTube ekmek çıktı.